Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 7 Ekim Perşembe günü iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere iki maçlık bir kupon hazırladım. Kuponumu paylaşmak istiyorum. Kuponumda temsilcimiz Fenerbahçe Beko'nun maçı olacak. Pana deplasmanına gidiyor. Euroleague'de ikinci haftalar oynanıyor. Diğeri ise futboldan olacak. Avustralya Umman karşılaşması. Videoyu dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Bildiğiniz gibi pazartesi, salı ve çarşamba günü paylaşım yapmadım. Milli maçlara doğru gittiğimiz için bültende pek fazla karşılaşma yoktu. Olan paylaşımları da katıl gruplarımızda paylaştık arkadaşlar. Videoyu dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. İlk maçımızla hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. İlk maçımız Avustralya Umman karşılaşması. Şimdi ev sahibi takıma 1.34, deplasman ekibi Umman'a 5.20'lik bir oran verilmiş. Puan durumuna baktığımız zaman Avustralya lider durumda ve 6 puanları var. Umman'a baktığımız zamansa onlar da bir galibiyet bir mağlubiyet alarak 3 puandalar. Umman'ın son performansında kaybetmişlerdi Suudi Arabistan karşısında 1-0 mağlup olmuşlardı. Onun öncesinde de Japonya'yı deplasmanda 1-0'lık skorla yenmeyi başarmıştı. Avustralya takımına baktığımızda arkadaşlar Çin'i 3-0'lık net bir skorla yendiler ve Vietnam'ı da deplasmanda 1-0'lık skorla yenmeyi başarmışlardı. Burada her iki takıma baktığımız zaman özellikle hem oyuncu bakımından hem sistem bakımından Avustralya gerçekten Umman'a göre daha kaliteli, daha iyi bir takım, daha oturmuş bir takım. Ben burada Avustralya'nın maçın başından sonuna kadar üstün oynayıp istediğini alacağını düşünüyorum. Ben burada sizlere şöyle bir tercihte bulunmak istiyorum. Bunun öncesinde dostlarım sizlerden videolarımıza bir beğeni ve bir yorumunu atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bu emeğime karşılık bir beğeni ve bir yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Ve herkese açık Telegram adresimi yorumlar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Muhakkak ve muhakkak oraya dahil olmanızı öneriyorum. Bunun temel sebebi bildiğiniz gibi basketbol karşılaşmaları başladı. Eğer videolarımıza yüksek sayıda beğeniler gelirse basketbol tercihlerimi ve futbol tercihlerimi sizlere de sunacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel karşılaşmalar var. Zaten benim basketbolda ne kadar başarılı olduğumu, futbolda neler yapabildiğimizi çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan faydalanmak istiyorsanız da dediğim gibi videolarımıza beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ben burada sizlere maç sonu bir tercihini sunmak istiyorum. Ev sahibinin maçı kazanacağını düşündüğüm için 1.34'ten maç sonu bir tercihini sizlere sunmak istiyorum. Kuponumun ilk karşılaşması budur. Kuponumun ikinci karşılaşması ise Panathinaikos ve temsilcimiz Fenerbahçe Beko'nun maçı. Ev sahibi Pana'ya 2.25, deplasman ekibi Fenerbahçe'ye 1.37'lik bir oran verilmiş. İlk maçta Fenerbahçe evinde Kızıl Yıldız'ı 61-57'lik skorla yenmeyi başarmıştı. Kızıl Yıldız takımını iyi bir savunma yaparak 57 sayıda tutmayı başardık. Zaten sezon başından beri baktığımız zaman ligde de Darüşşafaka'yı 65 sayıda tuttu. Aliağa Pektim'i ise 63 sayıda tutmayı başardı. Özellikle Pana takımına baktığımız zaman onlar da ben arkadaşlar Monaco karşısında izledim. Gerçekten ciddi anlamda güç kaybettiler. Bu sene önemli hücum oyuncular takımdan ayrıldı ve transfer döneminde de pek hareketli olamadılar. Zaten baktığımız zaman da skor bulmakta çok zorlanıyorlar. Savunmaları da ciddi anlamda sıkıntılı. Ya Monaco karşısında 12 sayıyla farkla kaybetmişlerdi. Aslında fark daha da yüksek olabilirdi arkadaşlar. Ya Pana'nın hücum performansını hiç beğenmedim. Oyuncuların henüz ritmini bulamamışlar. Fenerbahçe takımına baktığımız zaman geçen seneye göre bu sene daha iddialı, daha iyi oyunculardan kurulu bir takım kurdu. Geçen sene Baskonya'da yıldızları parlayan, önemli bir performans sergileyen Polonara ve Henry ikilisini kadroya dahil etmeyi başardı. Özellikle ben Baskonya'yı geçen sene sıkı takip ediyordum ve bu oyuncular muazzam bir performans sergilediler orada. Ve Polonara ve Henry de Fenerbahçe Beko'da önemli işler yapacaktır. Yine baktığımız zaman takımda De Colo var. Yine yeni transferlerden Devin Booker'ı görüyoruz. Önemli bir takım arkadaşlar Fenerbahçe takımı. Yeni koç geldi, Dobrojevic. Bildiğimiz gibi geçen sene Virtus Bologna'yı İtalya'da şampiyon yapmayı başardı. Gerçekten savunmayı da iyi yapıyorlar. Ben burada yarın Pana deplasmanında istediğimizi alacağımızı düşünüyorum. Ben burada sizlere bir tane ideal tercih sunacağım. Kuponun içinde olan bir tane de alternatif yüksek oranlı sunacağım arkadaşlar. Onu da dileyenler tekli olarak değerlendirebilirler. Dediğim gibi ilk tercihim ideal olacak. Diğer tercihim ise yüksek oranlı olacak. Onu da tekliden değerlendirebilirsiniz. Bunun öncesinde arkadaşlar katıl butonunu merak edenler oluyor. Katılda neler yapıyoruz onları sizlere göstermek istiyorum. Şimdi dostlarım burada sizlere Galatasaray Nymburk maçını vermiştim katıl butonunda. Burada 163.5'tan üst tercihini sunmuştum. 1.51 oranı vardı. Burada da gerçekten detaylı bir şekilde analizini yapıyorum. Yani analizimiz analizini de yapıyorum arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Galatasaray Nymburk maçına 163.5'tan üst tercihini sunmuştum. Ve maçta tam 186 sayı oldu. Gerçekten bol tempolu, seyir keyfi yüksek karşılaşmalardan biri oynadı. Katıl butonunda bu şekilde kazanmış olduk. Ve bir diğer paylaşımımız ise arkadaşlar üst paketten oldu. Yakut ve sponsor üyelerin bulunduğu grupta oldu arkadaşlar. Orada da Fransa Ligi'nden bir basketbol karşılaşması sundum. Yani gerçekten çok güzel bir karşılaşmaydı. Ev sahibinin 3 sayı farkla kazanacağını sunmuştum. Bunda da kazanmış olduk. Yani bunu da Yakut ve sponsor üyelerin bulunduğu grupta sundum. Dostlarım işte biz basketi böyle analiz ediyoruz. Yani şu maçı kim verebilir arkadaşlar? Bakın belki de çoğunuz ismini bile ilk defa duyuyorsunuz. İşte biz baskete böyle hakimiz. Yani Fransa Ligi'nden böyle bir karşılaşma bulup bu şekilde kazandırıyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman dediğim gibi basket analizlerim gerçekten futbolda olsun basketbolda olsun Bu şekilde sağlamdır. Ya baktığımız zaman bu karşılaşma da çok güzeldi. Zaten Galatasaray karşılaşmasında çok tempolu bekliyordum ve tam isabet, bunda da kazanmayı başardık. Burada 163.5'tan üst tercihini sunmuştum. Burada 186 sayı çıktı. Burada kazandık. Yine Yakut ve sponsor üyelerin bulunduğu grupta da arkadaşlar bu karşılaşmayı sunmuştum. Ev sahibinin 3 sayı farkla kazanacağını sunmuştum. Ev sahibi de 9 sayılık bir 8-9 sayılık bir farkla kazanmayı başardı. Burada da kazanmış olduk. Şimdi kıymetli dostlarım, bu özellikle 1-2 gündür neden tek maç paylaşıyorum? Bunun temel sebebi bültende fazla bir karşılaşma olmadığı için Perşembe günüyle itibaren 2 maçlık, 3 maçlık ideal kombinelerimize başlayacağız arkadaşlar. Ya dediğim gibi yarının ideal katıl kombinesi de hazır. Katıl kuponu da hazır. Gerçekten güzel bir kupon hazırladım. O kupondan da faydalanmak istiyorsanız katıla gelebilirsiniz. Zaten dediğim gibi analizlerimiz bu şekilde. Yani basketbolda, futbolda olsun çok sıkı analizlerle, güzel kuponlarla paylaşıyorum arkadaşlar. Bunların da meyvelerini görmüş olduğunuz gibi alıyoruz. Katıla nasıl gelebilirsiniz? Katıl yaptığınız takdirde karşınıza bir video çıkacak. O videoyu izleyerek fiyatların altındaki detayları okuyarak gelebilirsiniz arkadaşlar. iPhone kullanıcıları da varsa Instagram'dan ya da Telegram'dan bana yazarsalar ben onlara yardımcı olurum. Dediğim gibi yönlendirme yaparım nasıl katıla gelebilecekleri konusunda. Gerçekten güzel işler başarıyoruz. Zaten Perşembeden itibaren de birçok güzel karşılaşma var. Dediğim gibi arkadaşlar ben burada tahmini vermem gerekirse ideal kombinenin Avustralya galibiyetinin yanındaki ideal kuponumuz şöyle oluşacak arkadaşlar. 1.5 handikaptan 2 tercihini sunmak istiyorum. Yani bunun anlamı Fenerbahçe'nin en az 2 sayı farkla kazanacağını sunmak istiyorum. Ve 1.45'ten sizlere bunu sunmak istiyorum. Alternatif yüksek oranlı olarak da sunmak istediğim tercih de arkadaşlar maç sonu 2 ve 152.5 alt tercihi var 2.35'ten. Yani maç sonu 2 ve 152.5'tan alt, bu da yüksek orandan tekli olarak sizlere sunmak istiyorum. Yani Fenerbahçe'nin düşük skorla kazanacağını düşünüyorum. Çünkü bunun temel sebebi Fenerbahçe savunmaya ciddi anlamda önem veriyor. Panathinaikos da hücumda skor üretmekte zorlanıyor arkadaşlar. Temponun düşük olacağı, az sayı çıkacağı bir karşılaşma bekliyorum. Ve tarafta da Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. İlk tercihim, kuponumda olan tercihim 1.45'ten 2 sayıyla kazanırıdır. Yani kuponumuz şu şekilde oluştu. Fenerbahçe 2 sayıyla kazanır. 1.45 Avustralya maç sonu 1. Bu maç sonu 2 ve 152.5 altını da 2.35'i de yüksek orandan tekli olarak sunmak istiyorum. Videolarımıza beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum dostlarım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.